Selam selam. Bugünün konusu niçin yaratıldık? Bunu belirleyen Ayten Demirtaş'tan gelen sorular ve Mehmet Aydın'ın sorusuydu. Bu evrensel soru belki her insanın çocukluğunda farkındalığını keşfetmesiyle birlikte yaşamına anlam katmak için arayışa yönelten bir sorudur. Bu soruya çocukça verilen iki cevap vardır der Hans Albert. İşte ve diye şeklinde iki cevap. Bir çocuğa sorarsınız, evladım niçin yaramazlık yaptın? Yanıt basittir. İşte canım öyle istedi derken aslında nefs konuşuyordur. Hani şu Tanrı'nın nefsi yarattığında aldığı cevap var ya, beni kendi başıma bırak diyen nefsimiz yaramaz asi çocuk gibi işte şeklinde bir cevap veriyor. Bir de bilmem ne olsun diye başka bir yanıtımız daha var. Bakın bunda bir sebep sonuç ilişkisi var. Şimdi yaratılmak bir sebepse sonuç yaratılmış olmak. Bakın yaratıcının yaratmaya ihtiyacı yok. Fakat yaratıkların yaratılmaya ihtiyacı var. Biz buna yaratılma ihtiyacı diyoruz. Biz yaratıldığımız için sonuç olarak bu soruyu soruyoruz. Tam bu noktada o meşhur soru var ya, hani düşünüyorum o halde varım sözü eksik bir tanım. Bir OmniScience olarak şöyle tamamlayacağız. Soruyorum, sorguluyorum, o halde düşünüyorum, düşünüyorum, o halde varım dememiz gerekiyor. İşte ilk soruyu sormazdan evvel kainatta ilk başta en başta hiçbir yaratık yokken bir tek varlık vardı. O varlığa mutlak bir demiştik ve hiçbir ismi yokken ismi azamın el evvela olduğuna değinmiştik. O mutlak bir varlık yaratmayı dilediğinde karşılığında mutlak bir olmayan fakat mutlak sıfır denen mutlak yokluk hali de olmayan fakat sıfıra çok yakın sonsuzda birler yaratılmış oldu. O sonsuzda bir denen bir bölenlerin tümü birden bir araya geldiğinde bir tam sayı etmiyor fakat yani mutlak değer taşıyan bir sayı etmiyor fakat geçici fani sonsuzda birlerden oluşan külli şeyin denen sonsuz çarpı sonsuz tane sıfırdan oluşan bir sayı elde edilmiş oluyor. Fakat bu külli şeyin öylece bekledi. Yani bakın damat bakanımızın dediği gibi burası çok önemli, pardon çok önemli. Önemli olan şu, hani Yahudi tanrı zar atmaz derken bizim adamlar sonsuz yüzlü zardan sonsuz tanesinin sonsuz kez atıldığını, yani yaratıcından gizli kaçak hiçbir şeyin yaratım olmayacağını söylerken bu sonsuz çarpı sonsuz çarpı sonsuz tane şeyin hepsi külli şeyin olarak ana kitapta kayıtlıyken bu sistem öylece bekledi. Her şey var fakat hiçbir şey çalışmıyor. Bunu bir bilgisayar jargonuyla açıklayabiliriz şöyle. Siz bütün bilgiyi database'e yüklemişsinizdir. Fakat bütün veri orada kayıtlı olmasına rağmen sizin bir sorgu kodu göndermeniz gerekir ki sistem harekete geçsin. Yani sizin yazdığınız sorgulara göre database'den veriler derlenip yanıt olarak önünüze gelir. İşte külli şeyin denen yaratımda bütün her şey oradaydı. Ancak bilinçli değildi. Bilinçlenmesi için özgür irade denen Allah'ın ruhundan üflediği nefesi gerekliydi. O nefs nasıl geldi derseniz bir soruyla, yani külli şeyin denen database sistemine gönderilen ben sizin Rabbiniz değil miyim koduyla, sorgu koduyla sistem işlemeye, analiz etmeye ve çalışmaya başladı. Yani bir dakika, Rab ne? Ben kimim? Bunlar ne demek diye sorgulamaya bütün o sonsuz bilgi kendi sorgusunu tamamladığında oradan çıkan analiz sonucunda kalu bela, yani süper evet denilen yanıt geldi. Rab mürebbiye denen özel olarak kulların eğitimiyle ilgilenen özelliğini anlatıyor. Demek ki yaratıcı birebir bizleri eğitiyor ve her birimizin source code, yani kaynak koduna bu sistemi işliyor. Bu kaynak kodun Kur'an'daki adı Hanif fıtrat. Yani her insanın fabrikadan açılış ayarları budur ve hiçbir değişme yoktur. Size her çocuk Müslümandır diye anlattılar. Ama bu yanlış. Çünkü Allah her insanı Hanif fıtrat üzere yarattığını ve İbrahim atamız gibi hiç her şeyden önce bütün ata öğretilerini reddederek deist olarak başlamamızı istiyor. Niçin yaratıldık sorusunun ikinci yanıtı kulluk etsinler diye bildiğimiz fakat çok yanlış anlaşılıp sadece İçinde yaşadığımız topluluğun şeklen ve takliden takip ettiğimiz ritüelleri kulluk borcu kapsamına girmiyor. Bunun adı atalara uymak ama aklını kullanmamak. Allah soruyor ya, atalarınız doğru yolu bulamamış, akılsızlarsa da mı? O akılsızlar size ritüellerini sorgulamayı yasaklarken Allah aklı işletmenin sorgulamaktan geçtiğini sorarak bize gösteriyor. Öyle ya, her sorunun bir yanıtını bilen yaratıcı en başta ilk soruyu sorarak sorgulamanın da başı, hatta baş sorgucu değil mi? Şimdi münker ve nekir diye bize sağ ve sol diye iki kanallı iki yol soru ve sorgu ile hesaba çekmiyor mu Allah? Hesap burada analiz dediğimiz vicdan muhasebesi veya verilerin derlenip işlenmesi ve sonucunda bir yargıya varılmasından ibaret olan akıl yürütmenin fonksiyonlarını anlatıyor. Tabii akıl yürütmenin metodolojisini ortaya çıkartan Immanuel Kant'ı da bu hatırlayalım. Çünkü tez, antitez, sentez ilişkisi yerine bize Kant nominalleriyle yeni bir yol açıyor. Akıl yürütmenin iki yöntemi var. Yani akıl şu iki soruyu sorarak işletilir. Nasıl ve niçin? İkinci sorunun yanıtı kolay çünkü felsefidir. Yani tatmin olmayı gerektirir. Tatmin olmak ise zordur. Çünkü aklı ikna ederek mutmain olmayı gerektirir. Nasıl sorusu bilim denilen aracın götüreceği uzak ufuklarda bize niçin yaratıldığımızı anlatan bir dizi paradigma verir. Buna bilgi felsefesi diyorlar. Bir insanın kaynak kodu, yani her çocuğun fıtratında önce niçin doğduğu değil nasıl doğduğu sorusuna cevap arayışıyla başlar. Şimdi niçin doğduğunu zaten biliyor çünkü seviliyor. Sevildiği için doğduğunu bildiğinden nedeni değil nasıl araştırmaya, içgüdülere yöneltiyor. İnsan niçin yaratıldığını içgüdüsel olarak biliyor. Çünkü kalu belakı şahit. İlk nefeste unuttuk, son nefeste hatırlayacağız ve bir daha unutmayacağız. Bu dünyada hatırlamak için ise zor olan nasıl yaratıldık sorusunu sormamız gerekiyor. Bu soru bilim yaptırır, sordurur ve sordurtur. Sorguladıkça bilgi açığa çıkar ve ne kadar derin kazarsanız o kadar yaratılışı anlarsınız. Yaratılışı anlayan yaratıcıyı anlar. Yaratıcının aklından geçene ne kadar vakıf olursanız o kadar aklınızı işletmiş, yani akıllanmış olursunuz. Niçin yaratıldık sorusunun iki yanıtı vardı. İşte varlık yokluğa tercih edildi. Yani mutlak bir yaratıcı yaratmayı irade, murat etti, diledi. Yaratıcı gizli bir hazineydi, bilinmekliğini istedi. Şimdi diye yanıtı ise şöyle geliyor. Yarattıkları bilme borcunu ödesin diye. Yarattıklarına Rahman ve Rahim olsun diye. Yarattıklarına baş öğretmen, Rab olsun diye. Halk ettiği insanı alaka, alaka, ilgi, sevgiden, sevgisinden, sevdiği için yarattı. Yarattıklarına alim olanın yarattıkları da bilenlerden alim olsun diye. Bu liste siz ne kadar uzatabilirseniz uzar gider. Ben de sizi bir soruyla dürtmek istiyorum. Kendinizi hiç sorgulayıp yargıladınız mı? Bugün olduğunuz kişiyi eleştirip yarın nasıl daha iyi bir insan olurum diye düşündünüz mü? Hiç empatiyle başkasının duygularını hissetmeye çalıştınız mı? En yakınınızdan başlayarak çemberi, halkayı genişleterek tanıdıklarınızdan tanımadıklarınıza doğru açılarak bütün bir insanlıkla bağ kurmaya çalıştınız mı? Bunları yaptığınızda bu size ne hissettiriyor? Bu hisler size nasıl bir aksiyon almaya sevk ediyor? Son olarak teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beni de böyle düşünmeye, okumaya, araştırmaya, öğrenmeye, bilmeye sevk eden sorularıyla ve sorgulamalarıyla dürten, düşündürten, siz sevgideğer okurları ve izlerleri saygıyla ve sevgiyle selam selam ile uğurluyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sorunsuz sorularla ve düşündürten sorgulamalarla kalın. Bay Allah bay.